Yerel Gündem programımızda Ferit Bey ile birlikteyiz. Şehri dolaştık geçen bölümde. Bazı noktalara geldik, gittik, dolaştıktan sonra eleştirilerimiz oldu doğru olaraktan. Ama sonuçta yine aynı noktadayız. Burayı da eleştirmiştik. Karesi bölgesine ait olan park mı diyeyim artık, vatandaşın oturma yeri mi? Biz konuşuyoruz ama duymuyorlar mı bizi? Duymamazlıktan mı geliyorlar?
Valla şimdi geçen program başladığımız yerde tekrar başlayalım. Buradan yürümeye. Halis Bey zaten etrafı çekiyor. Şimdi burası Karesi Kaymakamlığı'nın tam karşısı. Gene parkın hali işler acısı. Şehrin göbeği. Merkez ilçe Karesi. Şöyle ben bir şey daha göstereyim. Halis Bey'le birlikte şu karşıya da geçelim. Karesi Belediyesi olmadan önce falan herhalde.
Herhalde olmuş olduğundan sonraki,
Yani şu kırık, şuraya insan otursa pantolu yırtılır. Yani kaymakamlığın karşısında bunlar yakışmıyor yani. Bizim şehrimize de yakışmıyor. Şu dubalara da çekerseniz Halis Bey. Yani söyleyecek bir kelime kalmıyor. Gene işte tostçu arabası, gene işgaliler, gene araçlar. En son şurada kalmıştık. Şu kapalı alandan şikayetçi vatandaş. Buradan devam edelim gene.
evet, geçilmiyor.
Ben şimdi buradan zabıtayı göreve çağırıyorum. Zabıta daire başkanlığı ne iş yapar? Karesi zabıta ne iş yapar? Şimdi biz bunu 4. 5. program herhalde. Gene bu işgaliye. Buradaki kaldırımlar kamu malı. Zayi oluyor. Bunlar hepsi milli servet. Şimdi şöyle Halis Bey çekiyor gene sokağa. Yani biz bunu defalarca söylüyoruz. Söylemeye devam ediyoruz. Ama şöyle bir durum var. Bunlar tabii Ahmet Bey'in yapacağı şeyler değil. Ahmet Bey başkanımız her yere nasıl yetişsin?
Yetişemez, yetişemez.
Yani daire başkanları, bürokratlar yani başkana hiç destek vermiyor. Gözüken o.
Yalnız bırakılıyor herhalde kendisi.
Vallahi benim gördüğüm de yalnız kalıyor ama başkanımız rahat olsun o konuda. Balıkesir halkı arkasında. Zaten arkasında olmasaydı bu seçim sonuçları olmazdı.
Ahmet Akın'ın her yere yeteceği, Ahmet Akın'ın her noktada bulunacağı hali yok.
Ya başkan Süpermen değil ki her yere yetişsin.
Bu şekilde evet.
Zaten bu ekip işi. Ama görüyoruz ki yani 4. 5. program sürekli serzenişte bulunuyoruz. Sürekli çağırıyoruz. Programa da çağırıyoruz. Belki biz de yanlış biliyor olabiliriz. Eksiklerle ilgili gelin bizi de aydınlatın, kamuoyunu aydınlatın diyoruz. Siz de çağırıyorsunuz. Yani bilmiyorum, sizi arayan var mı?
Yok, hayır.
Ahmet Bey'e söylemiyoruz biz bunları zaten.
Ya dolaşıyorlar ama.
Bunlar Ahmet Bey'in işi değil ki ya. Bunlar zabıtanın işi. Zabıta gezecek yani. Biz zabıtadan daha çok geziyoruz Balıkesir'de.
Evet. Şurada işgaliyeler gördüğünüz gibi.
İşte devam etsin, baksınlar yani, izlesinler yayını.
Sonuçta orada bir zabıta daire başkanlığı var. İşte karesi zabıta var, Altı Eylül zabıta var. Buyurun.
Şimdi arkanı dönersen Halis'cim.
Evet. Meydan yapıyoruz. Çok güzel. Eline sağlık.
Meydan yaptık.
Güzel olmuş.
Güzel, evet. Şurada bir oraya da bir gidelim şimdi.
Evet. Şöyle gidelim. Güzel olmuş.
Evet, 10 araba buraya park etmiş.
İşte.
Hırsızcısı hiç. Nasıl bir çıkmış buraya? Şu gördüğün gibi şurada bir araç.
Yani işte.
Orada bir firma arabası.
Tabii. Sonrasında yerdeki taşlar kırılıyor. Gene aynısını söylüyorum ben.
Ama dediğimiz gibi Ahmet Akın'ın, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'ın ya gelip de arkadaşım buraya bu araba nasıl park etmiş?
İşgal altında Balıkesir.
Gelip de burada orada bir göz atalım.
Onun vazifesi değil ki, onun işi değil ki.
Ben bir çarşıyı dolaşayım ya da bir meydanı dolaşayım ya da bir mahallelere dolaşayım diyecek hali yok herhalde.
Ya şimdi biz bu programları çekiyoruz ama Büyükşehir Belediyesi'nin basın daire başkanlığı var. Muhtemelen bir gazeteleri falan çek ediyorlardır. Bunlar da izleniyordur.
Evet.
Kendileri bir analiz yapıyordur. İlgili birimler de bunları izleyip de yine hiçbir şey yapmıyorsa o zaman Ahmet Bey bürokratlarını kulağını çekecek. Yapacak bir şey yok yani. Geçenlere
Evet, burada geçen hafta açılışı gerçekleştirildi.
evet çok güzel olmuş. Balıkesir'e güzel bir meydan kazandırdılar.
Evet. Bu cebin iptal olması lazım aslında.
Şimdi bu cep vatandaşlar, genelde vatandaşlar demeyeyim de bu cep şimdi normalde hem vatandaşlar hem de esnaf için kullanılıyor. Kullanılması gerekiyor. Ama adam buraya sabah arabasını bırakıyor gidiyor. Hiçbir denetim olmadığı için. Denetim nasıl yapılır? Onu da daire başkanları bir zahmet çözecekler. Artık parkomat mı koyarlar?
Yani şurada bir işaret var burada.
Yoksa araçları mı çekerler? Yani 15 dakika.
İndirme bindirme diyor.
Şimdi şöyle diyeyim ben. Programı yapıyoruz. Şimdi yürüyeceğiz. Bir saat sonra döndüğümüzde gene bakalım. Gene aynı arabalar aynı yerde olacak. Şimdi şöyle dönüyorum. Burada vatandaş var. Buyurun. Adam indir bindir yapıyor. Araba nerede?
Evet. Madem burası kullanılacaksa burada da gördüğünüz gibi bir duba var ama dubanın yeri yok şimdi. Şurada ileride de aynı şekilde dubalar var ama o dubalar da oradan çalışmıyor herhalde ya da vatandaş indi bindi mi yapsın?
Çalışmıyor.
Otopark haline gelmiş. Bu da ne cesaretle gelmiş de buraya park etmiş.
Şeyde şuraya <laughs> Halis Bey şuraya biraz zoomlarsa çok ironik dubalar var. Dubanın yanında iki araç geçecek kadar boşluk var.
Evet, burada da aynı şekilde.
Yani o zaman ben şimdi sorayım buradan. Bu dubaları neden koydunuz? Geçiyor araçlar, giriyor zaten. Hakikaten çok komik ya.
İnşallah ilerleyen zamanlarda da buradaki çalışmanın gara doğru genişletilmesi gerekiyor aslında. Şöyle bir çerçeve, kocaman bir meydan oluşturulabilir burada. TTM geçen başkanımız açıklamıştı. Kalkacağının altını da otopark olarak herhalde dizayn edeceklermiş. İki katlı otopark.
Ya.
Buradan bu şekilde gara doğru bir genişletme çalışması yapılsa şehre hem güzel bir meydan kazandırılır.
Zaten
Hem de güzel bir eser ortaya çıkar.
şu konuştuğumuz konu Balıkesir'in kanayan yarası yıllardır.
Şurası, evet.
Yani şimdi istasyon burada. Yolcu indirme bindirme yeri neden arkaya alınmıyor? Yıllardır tüm vatandaşın ısrarla söylediği şey. Buradaki trafik yoğunluğuna akşamları tren geliş gidiş saatinde çok büyük yoğunluğa sebep oluyor. Neden bu yolcu indirme bindirme arkaya alınmaz?
Evet.
Bir. İkincisi, bu proje dediğiniz gibi TTM ve GAR'la birlikte komplike tamamlanması lazım ki şehre bir meydan kazandırılabilsin.
Birleştirirse
İnşallah Ahmet Bey'in dediği gibi yani otopark sorunumuz var. Onun altına artık 2 demeyelim de 5 diyelim hatta.
bir iki katlı otopark. 5 bilmiyorum da 2.
Yani biraz daha büyük düşünelim. Büyük şehiriz artık tabii.
Büyük düşünelim, evet. İki katlı yetmez zaten.
Yani yetmez yani 200 araba demeyelim, 500 araba diyelim. Yani artık biraz büyük düşünelim lütfen. Şimdi bu Çayderesi'nin güzergahı olan Gazi Bulvarı. Şimdi burada asfaltlama çalışması var. Şimdi ezilmeden bir karşıya geçebilsek, şurayı bir gösterirsek. Şimdi ben bu işi de bir türlü yani kimse anlamıyor. Şimdi Halis Bey, dünyanın her yerinde trafik levhaları aynı benim bildiğim kadarıyla. Şu işaret girilmez işareti. Bir çekersen. Şimdi bu dünyanın her yerinde aynı. Bu girilmez işareti. Şu da sağdan devam edin işareti. Hatta biraz daha çeksin. Bir tane daha var.
Evet.
Şimdi görüyoruz. Buyurun Halis Bey. Büyük şehir, yani herkes buradan devam ediyor.
Ne?
Yani ben hayatımda hiç böyle bir şey görmüyorum gittiğim büyük şehirlerde. Ya trafik, trafik ve trafik işaretlerine uyalım deniyor. Ya bu Ulaşım Trafik Daire Başkanlığı. Yani gelsin şimdi şunu bana bir bürokrat açıklasın ya. Tekrar söylüyorum. Şu işaret girilmez tabelası. Şu sağdan devam var. Buyurun. Herkes geçiyor. Buyurun, taksi devam ediyor.
İşte.
Şimdi biz hangine uyacağız? Yani buradakini kenara çekip geçeceğiz mi? Yoksa kurala uyup devam mı edeceğiz sağa? Peki sağa devam edersek çarşıya nasıl gireceğiz? Nereden gireceğiz?
Orada çalışma tabelasını oraya koymuşlar. Orada mı çalışıyor yoksa burada mı çalışıyor?
Valla ben anlam veremiyorum ya. Hakikaten anlamakta bir şey. Bir şurada da bir tabela var. Bir de oraya da bakayım. Belki yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Evet, çalışma var diyor. Doğru. Abi yok ki bir şey. Yani bir uyarı tabelası yok ki. Ya ben tut ki Balıkesir'e geldim yani dışarıdan bir vatandaşım. Açtım navigasyonu. Şimdi o tarafa gidiyorum, yol kapalı. Sağa dönüyorum, kapalı. Sola dönüyorum, kapalı. Trafik işaret ve işaretlerine uyayım diyorum. Uyuyorum.
Ama uyamıyor.
Uyamıyorum. Girilmez diyor. Herkes giriyor. Ben diyorum ki Allah Allah girilmez diyor. Herkes giriyor. Çalışma var diyor. Evet, çalışma var. Devam edelim diyoruz.
Mesela şu aracı bana bir... Ya şimdi nedir abi bu?
Evet. Kimin?
Allah aşkına. Yani şimdi bunun ne özelliği var? Kimin arabası bu?
Nereden gelmiş buraya?
Halis Bey, ya şöyle bir parkı çeker misin? Allah aşkına bu araba nasıl park ediyor buraya? Yani bu nasıl giriyor? TTM'nin göbeğinde. Halis Bey, Allah aşkına şunu bir çeker misin abi? Zabıta Daire Başkanlığı'nın karşısında parkın göbeğinde adam araba getirmiş koymuş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya şehir bu kadar mı sahipsiz bırakılır?
Bu adam burayı
Şuradaki Zabıta Daire Başkanı kalkıp pencereden baksa arabayı görecek yani.
otopark haline getirmişler. Herhalde biliyor ki buraya kendisi gelmiş koymuş. Şurada da bir duba var. Onun herhalde anahtarı kendisinde.
Yani çok Allah aşkına şöyle çeker misin abi? Yani Büyükşehir Belediyesi burada, adam parkın ortasına, artık onu da çok merak ettim. Nereden çıkarmış arabayı, nasıl geçirmiş?
Nereden? Şuradan.
Kendine özel bir otopark mı yapmış buraya yani? Söyleyecek bir şey yok. İşte aynen Zabıta Daire Başkanı falan oradan pencereden çıkıp bakarsa herhalde kendisi görür.
Vatandaş kendine aman abi.
Büyükşehir Belediyesi'yiz ama işte sahipsiz her yer işgal altında söyleyince bu sefer diyorlar ki tepki de gösteriyorlar. Bürokratlar zaten bu bir ekip işi. Ahmet Başkan Süpermen değil ki her yere uçsun. Şimdi Ahmet Başkan'ın bu parkın ortasındaki arabaya müdahale etmesi, görme şansım var. Zabıta Daire Başkanlığı buradayken, zabıtalar ortada yokken ne yapsın adam yani? Şimdi devam ediyor işte, TTM'nin hali de ortada. Kuralsızlıklar şehri oldu ya. Herkes kafasına göre kural koyuyor. Buyurun. Şimdi bu TTM'nin içine bu arabaların girmesi Halis Bey.
Evet. Halis.
TTM'nin içine araba girmesi yasak. Buyurun. Araba o kadar çok uzun zamandır duruyor ki lastiği falan inmiş adam artık ne zaman bıraktıysa. Yani.
Oraya park etmiş.
Ha. Artık çok başarılı. Büyükşehir bak. Halis Bey bak.
Halis'cim çeker misin?
Buyur abi.
Ne yazıyor orada?
Şimdi bunu böyle büyükşehir koyunca serbest mi oluyor yani? Ha. Abi zoomlar mısın sana zahmet? Ben buradan bir şey, ben o zaman buradan bir sesleneyim.
Özel arabasını buraya park etmiş. Belediyenin herhalde personeli bu.
Tabii sesleneyim ben. O zaman şöyle bir tane yaka kartı koysun her bütün vatandaşlar. Balıkesir'in istediği yerine park edebilir.
Ha bu da görevli.
Tabii.
Bu da görevli.
Peki ben şunu da soracağım. Görevli olmamız kurallara uymamamız anlamına mı geliyor? Görevli olmamız vatandaşa örnek olmak anlamına gelmiyor mu?
Evet.
Önce biz kurallara uyacağız ki görevli arkadaşlar, bürokratlar, sonrasında vatandaştan bunu bekleyeceğiz. Biz
Bir de Halis şuraya çeker misin? Bu taşların orada ne işi var?
şimdi Balıkesir'e ziyarete geldik, gezmeye.
Şurada bir rezillik. Bakın fen işleri.
Tabii.
Şurada bakın orada bir kazı yapmışlar. Buradaki yaya geçidi ölmüş.
Ya şu yaya geçitlerin haline bak ya. Şu taşların haline bak. Balıkesir'e garaja geldik. Bindik, TTM'ye geldik. Ben inanın dışarıdan bir misafir olsam derim ki ya nereye geldim arkadaş ben derim ya. Bu nasıl bir büyük şehir derim ya.
Köye geldik.
Yani bizim yaptığımız tespitler Balıkesir'in prestijiyle alakalı.
Balıkesir'in vizyonu ve misyonuyla alakalı.
Yani burası herhalde TTM tekrar bir elden geçirilecek. O süreçte onu bekleniyor olabilir de bir ele alınması gerekiyor dediğimiz gibi.
Ya Levent Bey tamam elden geçecek de. Yani şuraya bir bakar mısınız?
Şuraya bak.
Halis Bey şunu bir çekin. Yani bunun şimdi buradan taşınması tamamdır. Ama bu arana kadar şu an hali hazırda aktif olarak gördüğünüz gibi herkes burayı kullanıyor. Yani şimdi bunu böyle bırakmanın ne anlamı var? Yani bu ne anlamı var abi bunun? O zaman biz buraya taşıyacağız diye 3 yıl bırakalım abi kendi haline.
Rezillik.
Çöplüğe dönüşsün, mezbelelik olsun. Ya bu bir bahane değil yani. Yani gördüğünüz gibi herkes her şeyi koymuş. Arkana çeker misin abi?
Yani şu izah
Tabii. Herkes her şeyi koymuş. Tabela var, lastikçi var, kriko var, arabalar var. Kimsenin umurunda değil. Şimdi ben hepimiz sosyal medya kullanıyoruz, izliyoruz. Siyaset üstü konuşuyorum. Hangi siyasi partiye mensup olursa olsun. İstanbul, İzmir, Manisa, Çorum, yeni ulusal kanallarda da gördük. Zabıtaların yaptığı uygulamaları görüyoruz, çalışmaları görüyoruz. Neden ısrarla Balıkesir zabıta, Karesi zabıta, Altı Eylül zabıta çarşı merkezinde bu şekilde çalışma yapmamakta ısrar ediyor anlamış değilim.
vatandaş olarak çözemiyorsak herhalde üst bürokratlar da onlar da çözemiyor ya da çözmek mi istemiyor.
Valla benim gördüğüm kadarıyla kimse elini taşın altına koymuyor. Ahmet Bey dertleniyor Balıkesir için ama Ahmet Bey'e ben buradan bir sesleneyim. Mikrofon vasıtası. Başkanım sen dertleniyorsun ama senin bürokratların senin kadar dertlenmiyor Balıkesir için. Bunu bil yani.
Tren gelir, hoş gelir, ley ley gibi ley.
Evet.
Evet, yine şehri bölen bir tren, trafik keşmekeşliği tren nereden geliyor?
Balıkesir'in kanayan yaralarından birisi.
Şimdi de geldi içerisinde de trafiği de allak bullak ediyor geçtiği noktalardan.
İlgili de hala bununla ilgili de yani ben tüm Balıkesir milletvekillerine sesleniyorum. Bu siyaset üstü bir olay. Yani hangi büyük şehrin içinde henzemin geçitler kaldı hala? Allah aşkına yani bunlara artık demir yoluyla mı, demir yollarıyla mı görüşülecek, karayollarıyla mı görüşülecek? Yani üzerinden bir köprü mü yapılacak?
Bak, şurayı mahvetti trafiği.
Yani buna lütfen bir toplanıp hepsine sesleniyorum.
Yani dediğimiz gibi milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri, sayın vekiller. Ya siz tamam hoş güzel koltuklarında oturuyorsunuz ama şu Balıkesir'in bir sesini duyun. Artık şu tren yoluna bir el atın. Dediğiniz gibi siyaset üstü bir olay bu.
Siyaset üstü bir olay bu ya. Bunun siyasetle bir alakası yok.
Ya.
Sonuçta burada 1 milyon 300 bin kişi yaşıyor. Yani şehir merkezinde 500 bine yakın insan var. Yani işte gördük, işte yürüyoruz. Şu bir kısa mesafede 3-4 dakika durması trafik allak bullak etti.
Evet. Yani İl Başkanı Mehmet Aydemir, AK Parti İl Başkanımız da bize basın aracıyla bazı haberler atıyor. Şu konuya da bir el atsa yapalım edelim mantığında gidiyor Ankara'ya da, ama Ulaştırma Bakanlığı'na da gidip de şu trenle alakalı ve diğer konularla alakalı da bir el atması gerekiyor gibi geliyor bana.
Bu şehirle alakalı. Ahmet Bey bundan 5 yıl sonra seçilir seçilmez. Bu kitap fuarını sırtına alıp gidecek hali yok. Yani Yücel Bey bıraktı tarım fuarını. Ne oldu tarım fuarı? Tarım fuarı daha da gelişerek devam ediyor.
Evet.
Yani şimdi buna neden destek vermiyoruz? Balıkesir'i daha iyi yerlere taşımak için. Balıkesir vatandaşı hizmet bekliyor. Bu kadar basit. Kime sorsanız sosyal çevre, sosyallik nasıl Balıkesir dediğinde İlber Hoca bile Balıkesir sıkıcı bir yer diyor yani. Ne kadar üzücü bir şey bunu İlber Hoca'nın ağzından duymak.
Evet. Birinci Balıkesir Kitap Fuarı'na doğru ilerliyoruz. Birinci diyoruz çünkü ilk oldu. İnşallah bunu 1, 2, 3 diye devam eder.
İlk o. İnşallah. Sılıklı şimdi gene tıkandı.
Diyor.
İşte Büyükşehir Belediye Otobüsü de çıkmaya çalışıyor.
Otobüs de geldi. Bunlar da öğrencileri taşıyor herhalde. Evet, vatandaş da ağlanacak.
Vatandaş da geçmeye çalışıyor.
Gel.
Bursa'dan geliyoruz. Saçma bir uygulama. Şu an oradan trafik açık. Biz de geçemiyoruz. Herkesi mağdur ediyor. Buraya bir batçık yapılsa
Bursa'da var mı öyle bir şey?
var tabii. Ya tren yok bizde de, bizde hep batçıklar kullanılıyor. Tamam, eleştiriliyor. Batçık da doğru bir şey değil ama bunun daha güzel bir şey yapılabilir.
Evet.
Balıkesir Belediyesi o anlamda biz daha ileri diye düşünüyoruz. Yani vatandaş emin olun illeri daha iyi yönetir.
Aynen öyle.
Yani 3 dakika ya takribi bir duraklama oldu. Herhalde şöyle baktığımızda gene bir şu an 30-40 metre araç kuyruğu oldu. Daha da oluyor karşı tarafta aynı. Şimdi bu şekilde trafiğin demiryolu açıldıktan sonra normale dönmesi en az yarım saat. En az.
Dediğimiz gibi bu olay siyaset üstü bir olay. Yani belediye yapsın, şunu yapsın mantığında değil de Balıkesir milletvekillerin kim ne olursa olsun, bak gördüğünüz gibi oradan da aracı sokmaya çalışıyor vatandaş.
Buyurun. Evet.
Herhalde karşıya geçecek.
Normal vatandaş karşı yola gitmeye çalışıyor.
Bir daha üstü söylüyorum bunu, yanlış anlamayın.
Aynen abi.
Bursa'dan gelmiş misafirimiz kendi Bursa ile alakalı bir sıkıntıyı dile getirdi.
Biz de evet. Evet, Bursa bile şikayetçi.
Su yok mu şimdi Bursa'da?
Şu anda yok. 3 günde bir kesiliyor. Merkez iktidar hiçbir şey yapmıyor.
Evet, olan vatandaşı oluyor. Şuradan yayayı çeker misin yayayı?
Evet.
Geçiyor işte. Ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Kural tanımamazlık gene devam ediyor. Tren şimdi oradan devam edecek. Bir makas alıp herhalde tekrar bu alt yola gelecek. Şimdi avluya girdik.
Gidiyoruz. Gidelim.
Avluya girdik. Şimdi bu yürüme yolu var. Şimdi benim bu söyleyeceğim tespiti Balıkesir'deki tüm vatandaşlar haklı bulacaklardır. Şimdi burada otopark sorunu var. İnsanlar avluya gelmek istiyor, araç koymak istiyor. Özellikle geceleri.
Evet.
Şu an yürüdüğümüz yol. Bakın ileride araç koymuşlar. Otopark sorunu olduğu için. Bu aracı koyduğu zaman karşıdan gelen ve buradan gelen geçemiyor. Yani şu tek şeride düşüyor.
Tek şerit oluyor.
Şimdi buradan yürüyoruz. Ya şuradan bir 5 santim içeriye kaldırımı çeksek de rahatlatsak. Bu kadar zor bir şey mi bu?
Evet.
Yapılamaz mı yani?
Yani yapılabilir de işte. Öteki burası yapılmış halde. Öteki bozuk yerleri önce bitirsinler de. <laughs> Ondan sonra düzgün hale gelsinler değil mi ama?
Yani ne diyelim, söylemekten ağzımızda tüy bitti.
Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.